Bismillahirrahmanirrahim. Ve gadayna ila beni İsrail. Ve gadayna, biz hükmettik. İla beni İsrail'e fil kitab. Kitapta İsrailoğullarına hükmettik. Buradaki gadayna aslında kelime manası hükmetmektir. Fahru Razi diyor ki eğer bu kitap Tevrat'sa vahyettik, açıkladık, bildirdik. Bazı müfessirler bunun levh-i mahfuz olduğunu ifade etmişler. O zaman Cenab-ı Hak ezeli ilmiyle hükmetmiştir. Yani gadayna her ne kadar hükmetmek manasında olsa da eğer Tevrat'ta zikredildiyse orada da aslında bir hüküm olur ama asıl manası açıkladık, bildirdik olur. Neyi bildirdi? لَتُفْسِدُنَّ fil ardı merrateyn. Yeryüzünde iki defa büyük fesat çıkaracaksınız. Mutlaka çıkaracaksınız. Bakın letufsidunne, mutlaka fesat çıkaracaksınız. Fil ardı, yeryüzünde merrateyn, iki defa. Ve la ta'lunna uluven kebira ve la ta'lunna, ve mutlaka böyle yükseleceksiniz. Uluven, bir yükselişle, kebira, büyük bir yükselişle yükseleceksiniz. Yeryüzünde iki defa fesat çıkarmaları. Tevrat'ta Cenab-ı Hak onlara diyor ki siz yeryüzünde iki defa büyük bir fesat çıkaracaksınız. Müfessirlerin kısmı azamı, Fahri Razi Hazretleri de içlerinde şunu diyor. Yeryüzünde ilk çıkarttıkları fesat, Tevrat'a ve peygamberlerine karşı gelmeye başladıklarında Cenab-ı Hak onlara Calut'u gönderdi. Kur'an'da kıssası geçiyor. Calut çok amansız bir düşman kardeşler. Ve çok böyle hani iri yarı bir adam. Hadislerde geçer. Calut'un ordusuyla savaşıyorlar. Calut daha evvelinde bunları, bunlara musallat oluyor ve bunları çoğunu kılıçtan geçiyor. Bunları perişan ediyor. Yani birinci fesatlarına karşılık gelen ceza budur yani. Sonra ve la ta'lunna uluven kebira. Sonra büyük bir yükselişle yükseliyorlar. Ve gatele Davudu Calut'a. Sonra Davud aleyhisselam kimi öldürdü? Calut'u öldürüyor. Ve atahullahul mulke vel hikmete ve allemehu mimma yaşa. Allah ona mülkü, bir meliklik veriyor ve hikmeti öğretiyor. Allah dilediğine verir diyor Rabbimiz. Kur'an'da geçiyor bu. Fe iza caa va'du ulahuma. O ikisinden birincisinin vakti geldiği vakit be'asna aleykum ibaden lana. Be'asna aleykum, üzerlerine gönderdik. İbaden lana, bizim kullarımızı gönderdik. Nasıl kullardı? Uli be'sin, böyle harp ehli, şedidin, şiddetli bir topluluğu onların üzerine gönderdik. İşte bu kimdir gönderilen?
Calut'tur kardeşler. İlk defa Beni İsrail'in üzerine gönderen. Fecasu hilalet diyar. Onları fecasu araştırdılar. Casu casustan geliyor. Neyi araştırdılar? Hilalet diyar. Evlerin arasına kadar aradılar. Hani bir tane kaldı mı <laughs> işlerinde diye. Böyle perişan ediyor Cenab-ı Hak. Ve kâne va'den mef'ûlâ, bu yerine getirilmiş bir vaad idi. Hani siz o fesadı çıkarttığınızda Cenab-ı Hakk'ın bir adeti tecelli etti mi şu anda? Nasıl bir adeti gözüküyor? Bakın bu Beni İsrail Allah'ın nimetlerine nankörlük ediyor. Cenab-ı Hak ibaden lana. Yeryüzünde herkes Allah'ın kulu. Calut gibi bir zalim kafiri ona gönderiyor. Ez zalimü seyfullah kardeşlerim. Zalim Allah'ın kılıcıdır. Alır bunu bunun başına vurur. Sonra o kılıcı da kırar. Sümme radadna lekumul kerrate aleyhim. Sonra onlara karşı size tekrar bir üstünlük verdik. O üstünlük işte Davut Aleyhisselam'la ne yapıyorlar? Toparlanıyor Beni İsrail. Sonra onun arkasından kim geliyor ya? Ha, kim dedi onu? Hazreti Süleyman geliyor ya. Hazreti Süleyman'a verilen de hiç kimseye verilmiyor. <clears throat> Hem bir melik hem bir peygamber. Cinlere hükmediyor, insanlara hükmediyor, rüzgara hükmediyor. Böyle bir peygamber. Çoğalıyorlar, büyüyorlar, yine genişliyorlar. Ve emdatnakum, size yardım ettik. Bi envalim ve benin, ve mallarla ve evlatlarla onlara yardım ettik. Ve cealnakum eksera nefira, ve cemiyetçe böyle adamca çoklukça sizi böyle kalabalık kıldık. İn ehsantum ehsantum li enfusikum. Kim iyilik ettiyse ancak kendi nefsine etmiştir. Ve in esatum, eğer kötülük ederseniz felaha, o da artık neyedir? Kendi aleyhinizedir. Birinci ifsadın cezasını gördüler. Ama çok büyük bir kırım oluyor kardeşlerim. Calut yüz binlerce insanı kılıçtan geçiriyor yani. Ona, onlara vaat edilen azabı dünyada gerçekleşiyor. فَاِذَا جَاءَ وَعْدُ الْآخِرَةِ, sonraki vaadin vakti geldiğinde لِيَسُوءُوا وُجُوهَكُمْ, böyle yüzlerini kötülemek için, yüzlerini karartmak için ve لِيَدْخُلُوا الْمَسْجِدَ, ve mescide girmeler için kema dahaluhu evvele merrah, ilk defa girdikleri gibi yine mescide girmeleri için ve leyutebbiru ma alev tetbira, ve o mescitten maksat Beyt-i Makdis'e, Kudüs'e girmeleri için ve ele geçirdikleri her şeyi tamamen imha ederek mahvetmeleri için artık diğerlerini gönderiyor Cenab-ı Hak. Bu kimdir bu gönderilen? Buhtun Nasır diye zikrediliyor. Babil hükümdarı Buhtun Nasır. Çoğun yerde de böyle duymuşsunuzdur ama Fahrazi bu meseleyi açmış. Buhtun Nasır'la o ikinci belanın gelmesi arasında çok büyük mesafeler var. Bu ikinci kırımdan maksat, ikinci cinayetlerini anlatalım önce. İkinci cinayetleri ne? Ne yapıyorlar da Cenab-ı Hak ikinci belayı gönderiyor?
Heh. Kardeşlerim, Hazreti Zekeriya gibi bir peygambere kıyıyorlar ya. Evladı Hazreti Yahya'ya kıyıyorlar. Hazreti İşa'ya, bazı kitaplarda Şaya diye geçer. Ağacın ortasına koyup böyle testereyle kesiyorlar. Hazreti Cercis Aleyhisselam. Bunların cinayetleri çok bitmez. Ama müfessirler diyor ki Hazreti Zekeriya ve Yahya Aleyhisselam'a kıydığında Cenab-ı Hak bu ikinci belayı gönderiyor. Bundan maksat Bizans, Roma Kayseri'dir. Onlar Kudüs'e giriyorlar kardeşlerim. Kudüs'te taş üstünde taş, baş üstünde baş bırakmıyorlar. Buhtun Nasır'ın da İsrailoğullarına karşı bir savaşı var ama o tarihler Hazreti Zekeriya ve Yahya'dan sonra olduysa bu olay ve Hazreti İsa Aleyhisselam'dan sonra oluyor bu. Hazreti İsa Aleyhisselam da kabul etmiyorlar. Hazreti İsa Aleyhisselam'a ne iftiralar kardeşlerim? Onu putperestlere, müşriklere karşı tek başına bırakıyorlar. İnanmıyorlar. Cenab-ı Hak Hazreti İsa Aleyhisselam'ı alıyor. Sonra onların üzerine o belayı gönderiyor. Onları da perişan ediyor. Fahri Hazretleri diyor ki böyle meseleler Kur'an'da eğer bir kavim ismiyle belirtilmediyse, elde sağlam bir senet ve bir delil yoksa şu yaptı bu yaptı diye muayyen kılmak Kur'an'ın amacına ve ruhuna uzaktır. Bunda farklı ihtilaflar var. Kimi Buhtun Nasır diyor, onun tarihi uymuyor. Roma Kayseri diyorlar. Tam o tarihlere de denk gelen bir hadise zaten. Asa rabbukum en yerhamekum. Asa umulur ki rabbukum en yerhamekum, Rabbiniz size merhamet eder. Yani buradaki aslında mukadder olan, gizli olan bir kelime var. Eğer siz tövbe ederseniz, siz yola gelirseniz Rabbiniz umulur ki size merhamet eder. Kardeşlerim şu kelime için, şu iki kelime için yaptım şu dersi. Hepsi kıymetli ama bu bilgiler zaten biz, bizde var. Şimdi gönlünüze şu geliyor değil mi? İki defa fesat çıkardılar. Büyük fesat çıkardılar. Yani şu anda yaşananlar oradaki o zamanki fesadın yanında, bozgunculuğun yanında hiçbir şey ya. O iki büyük fesat. Çünkü bu şimdi çıkacak olsa Cenab-ı Hak onlara da haber verdi. Bunlar küçük mü hocam? Yok, bunlar da çok büyük fesat. Biz görmediğimiz için Cenab-ı Hak ikisine de dünyada büyük belalar göndererek onları mahvetti mi? Mahvetti. E hocam şimdi ne olacak? Diyor değil mi insan? Bundan sonrası bu kavim durmuyor. Öyle gözüküyor ki kıyamete kadar da durmayacak. Allah diyor ki eğer yola gelirseniz ve asa rabbukum en yerhamekum, Rabbiniz size merhamet eder. Ve in uddum, eğer tekrar fesada dönerseniz, eğer yeryüzünde kan dökmeye başlarsanız, zulmetmeye başlarsanız, udna, biz de döneriz.
Biz de tekrar azaba döneriz. Bilmediğiniz ordularımızı sizin üzerinize salarız. Kardeşlerim, hadiseler Cenab-ı Hakk'ın murakabesindedir ha. Rabbimiz her şeyi görüyor. Orada o bebekleri de görüyor. Orada şehit edilen insanları, masumları da görüyor. Ama bu dünya hikmet dünyası olduğu için Cenab-ı Hak mühlet veriyor. Allah kendi yolunda canı feda eden o kullarını, değil mi? Onlara cennette şimdi birazdan gelecek acayip bir muamelesi var. İn uttum, eğer dönerseniz. Bakın bin üç yüzlü yıllarda İngiltere, bin dört yüzde Fransa, sonra Portekiz. O ülkelerin hepsinden bu millet böyle büyük bir soykırımla çıkartılıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında hatırlayın. Beni Nadir, Kaynuka, o Hayber Yahudileri, Beni Nadir Yahudileri. Çoğunu katlediyorlar. Geride kalanları da cizyeye bağlıyorlar. Bunlar böyle bir kavim. Zillet ve meskenet damgası yemiş bir kavimdir. Ama bu alemin bir sahibi vardır kardeşlerim. Ve o alemin sahibi şu hadiselerden anlıyoruz ki kahhardır. Düşmanlarını kahreder. Cabbardır, istediğini yaptırır. Müntakimdir, intikam sahibidir. Vallahi o mazlumların ahını, o çocukların, bebelerin ahını, oradaki o mücahitlerin ahını o kafirin, o gavurun üzerinde bırakmaz Allah. Dünyada da alır, ahirette de alır. Biz sabırsızız, biz acele ediyoruz. Ümitsizliğe düşmeyelim kardeşler. Zalimin topu güllesi varsa, değil mi? Üstadımız ne diyordu? Hakkın da bükülmez bileği, böyle sönmez bir yüreği vardır yani. Ve cealna cehenneme lil kafirine hasira. Ve diyor ki Rabbimiz biz cehennemi kafirler için bir zindan yapmışızdır. Buradaki hasira, Hasan-ı Basri Hazretleri diyor ki hasiradan maksat hasırdır. Yani o cehennem onların ayaklarının altında hasırdır. Orada yanacaklardır. O ayaklar oraya girecektir. Başka bir mana zindan manası demişler. Başka bir manada kuşatandır böyle. Onları içine alıp yakan bir yerdir.